Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah hocam. Yunus ben Vanlıyım hocam. 28 yaşındayım. Bir kız çocuk babasıyım.
Hoş geldin Yunus kardeşim.
Hoş bulduk hocam. Hocam biraz heyecan var, kusura bakmayın.
Canın sağ olsun.
Hocam bizim o tarafta malum taziyeler çok, yani çok aşırıya kaçırmış bir şey. Yani taziyeleri hakkında bir bilgim var ama çok şey değil yani. Bizim bir öyle olunca bize ağır, ağır mal oluyor. Biraz masraf konusunda oluyor.
Hı hı.
Şöyle geçen gün babam beni aradı. Anneme babama ben bakıyorum. Onların ihtiyaçlarını falan. Ben de kalıyorlar. Babam beni aradı. Köy muhtarı taziyenin sandalye masalarını değiştirmiş. Para lazım. O parayı <laughs> gönder dedi. Ben de bana düşen payı ben göndermeyeceğim dedim. Onun payını da ben göndermek zorunda kalıyorum. Ben göndermiyorum dedikten sonra dedi toplum nasıl? Ben de öyle dedim. Ona anlatmaya çalıştım. Bir türlü kabullenmedi. Bana bir nasihatiniz var mı hocam?
Evet. Vallahi ne diyeyim Yunus kardeşim, nereden tutsan elimizde kalan bir durumla karşı karşıyayız. Yani normalde İslam hukukunda, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam geldiğinde sahabeye öğretmiş olduğu sünnet asla taziye için yer kurulmazdı Aleyhisselatü Vesselam döneminde. İnsanlar kardeşlerini mescitte gördükleri zaman taziyelerini iletirlerdi ve onun birinci derece yakınları, yani en yakın olanları evine giderlerdi. İşte evinde onu teselli ederlerdi. İnsanlar ona yemek götürürlerdi mesela, bir sünnetine, taziye sünneti. Müminler kendi evlerinde yemek yaparlardı. Hani onlar mahzundur, bugünlerde yemek yapamazlar, yemek götürürlerdi. Ama günümüzde ve sahabe şöyle diyor bir rivayette, biz diyor ölüm için bir yerde toplanmayı niyahaden kabul ederdik. Şimdi Peygamberimiz geldiğinde niyahayı yasaklıyor. Niyaha taziye ile ilgili cahiliye adetleri, yani böyle yüzü dövmek, üstü başı parçalamak, işte böyle Allah'a isyan olan ağıtlar yakmak gibi, bunların hepsine toplamına niyaha diyoruz. Sahabe diyor ki biz bunu niyahaden sayardık. Yani taziye için, ölüm için bir yere toplanmayı biz niyahaden sayardık diyor. Ve bu insana ne kadar kolay bir şey. Yani benim bir yakınım öyle ölmüş misal. Ya ben evimde oturmak isterim. Yani evimde oturmak isterim, acımı yaşamak isterim, İslam'ın bana tanıdığı o 3 günlük yas süresince anılarımı düşünmek isterim. Ama şimdi öyle değil. Yani 3 gün boyunca ayaktasın, hoş geldiniz, Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Ya arkadaş, adamın zaten derdi var. Bir de sizinle mi uğraşacak? Bir de bizim doğu gibi yerlerde bir de gelenlere yemek yedirme şeyi var. Durum var. Ya bana birinin yemek yedirmesi lazım. Yani ben taziyeyi mi kaldırayım, ölümümü gömeyim, acıma mı yanayım, sizin karnınızı doyurmakla mı şey yapayım, uğraşayım? Yani maalesef bunlar hepsi böyle işte kötü diyebileceğimiz şeyler. Yani sen burada şöyle, sen kendin bu taziye yerini kullanmıyorsan sen bunu vermeyebilirsin. Ama eğer baban Annen orayı kullanıyorlarsa ve bunu senden bir evlat olarak istiyorlarsa sen taziye yerine değil ama anne babana verebilirsin bunu. Yani bunu anne babana verebilirsin. Onlar onu nasıl kullanır? O onların bileceği bir şey. Ama Allah bizi tekrardan sünnete dönmeyi bize kolaylaştırsın. Ve din kolaydır. Gerçekten Allah'ın indirdiği din, Peygamberin bize öğrettiği din kolaydır. Ama toplum o kadar dini zorlaştırmış, o kadar ağırlaştırmışlar ki dini maalesef yaşanmaz bir hale getirmişler. Bir de şey var, adam burada İstanbul'da çalışıyor, işte akraban öldü taziyeye gel. Ya mübarek kolay mı buradan kalkıp oraya şeye gitmek, taziyeye gitmek? Maalesef bunlar böyle İslam'a uymayan, sünnetin ruhuna aykırı olan bizim geliştirdiğimiz bir takım adetler. Allah bizi bunlardan temizlesin. Safi sünnete dönmeyi bize kolaylaştırsın.
Allah'ım. Hocam kız kardeşim size çok selam vardı onda.
Peki kardeşim. Aleykümselam. Sen de çok selam söylersin.
Bundan Aleykümselam.
Allah razı olsun. Sen de çok selam söyle.